Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün size Lego Mindstorms EV3 yazılımını nasıl kullanacağımızı, EV3 brick'imizi cihazla nasıl iletişim kurduracağımızı göstereceğim. Öncelikle bu ekran gördüğünüz programı çalıştırdığımız zaman karşımıza çıkacak olan ana ekrandır. Burada sol tarafta bu şu anda fareyle üzerinde durduğum artı işaretine gelip tıkladığımızda yeni bir proje oluşturmaktayız. Tabii bilgisayarın hızına bağlı olarak biraz yavaş, biraz hızlı olabilir. Proje oluşur. Şu anda gördüğünüz gibi proje ekranı yükleniyor. Her proje açtığımızda o proje için bir de program sayfası açılır. Her proje altına istediğimiz kadar program daha doğrusu yükleyebiliriz. Yapacak olduğumuz grup çalışmalarında, yani 3-4 görevi bir arada gerçekleştireceğimiz çalışmalarda aynı proje altına program açarak çalışmamızda fayda vardır. Bu ekranda sağ tarafta gördüğümüz, şu anda fareyle üzerinde dolaştığım alan içerik editörü diye adlandırılan bir alandır. Bizim yapmış olduğumuz programa tıklamış olduğumuz seçeneklere bağlı olarak bize ek açıklama gönderir ya da ek bilgi yazmamızı sağlar. Bizim bu bölümle bir işimiz olmayacak. O yüzden bu bölümü direkt şuradaki şu anda gördüğünüz işarete tıklayarak kapatıyorum. Programlama aşamasında her açtığımız programda ya da her tekrar geldiğimizde bu kısım aktif olarak görünecek. Bunu kapatırsak eğer bizim daha rahat bir çalışma alanımız olacaktır. Şu anda görmüş olduğunuz ortadaki şu fareyle benim dolandığım beyaz alan bizim çalışma alanımızdır. Yani program parçacıklarını yerleştireceğimiz ana alandır. Bu alanın üzerine program bloklarını yerleştirerek programlama işlemini gerçekleştirmekteyiz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu yeşil blok ise bizim başlangıç bloğumuzdur. Yani akış şeması ya da algoritma hazırlarken başla komutu olarak koymuş olduğumuz işaretin bloğu aynı zamanda burada bu şekilde karşımıza çıkmaktadır. Fare ile bu turuncu alana gelip basılı tutmak suretiyle bunu sürüklersek istediğimiz alana taşıyabiliriz bu parçayı. Her zaman için proje oluşturduğunuzda bu projeyi File'dan Save Project As'e tıklayarak kaydetmenizi tavsiye ederim. Tıkladım. Açıldı. Projenin adı ne olmasını istiyorsanız onu yazarsınız. Örneğin şöyle yapalım. Başlangıç uygulamaları. Şimdi arkadaşlar programı hazırlamış olduğumuz projeleri biz EV3'ümüze yükleyeceğimiz için EV3'ümüz Türkçe karakterleri desteklemiyor. Bundan dolayı buraya yazacağımız isimlerde Türkçe olmayan karakterleri kullanmanızı ve mümkünse boşluk bırakmadan yazmanızı, eğer boşluk bırakacaksanız şu şekilde gördüğünüz gibi alt tire ya da farklı bir işaret kullanarak koymanızı tavsiye ederim. Yazdım. Nereye kaydetmek istiyorsam onu seçtim ve kaydete tıkladığımda kaydetme işlemi tamamlandı. Şimdi başlangıç uygulamaları isimli projenin altında ben istediğim kadar bakın artıya tıklayarak new program diyerek program ekleyebilirim. İstersen bunları kapatabilirim. Burada benim yaptığım her değişiklik, şurada bakın başlangıç uygulamaları yazısında şurada sonunda yıldız işareti var. Bu yıldız işareti benim bir değişiklik yaptığımı ve bu değişikliği kaydetmediğimi göstermektedir. Bu tarz şeylerde file'e gelip Save Project'e tıklayarak yaptığımız değişiklikleri kaydedebiliriz. Ayrıca her program açtığımızda EV3'ümüze bu programları yüklediğimizde bu programların ne olduğunu anlayabilmemiz için şu program isminin de değiştirilmesine fayda vardır. Örneğin ben çift tıklıyorum buraya. Bakın hemen seçildi. Buraya hemen ilk program diye yazalım. İlk programımız bu olsun. Başlangıç uygulamaları altında ilk program. Hemen bunu da file'e gelip save deyip bunu kaydediyorum. Bu ilk aşamaydı. İkinci aşama. Sol alt tarafta bakın şu anda yeşil, turuncu, sarı, kırmızı, mavi, açık mavi renkte bulunan bölüm bizim program bloklarımızın bulunduğu bölümdür. Bu bölüm şöyle düşünebilirsiniz. Algoritmada kullanacağımız şemalar, şekiller bulunmakta. Bu şekiller burada renklerle temsil edilmekte ve şekillerle ifade edilmektedir. Örneğin yeşil renkli bölüm bizim action, yani eylem belirten şeyler. Şöyle düşünebilirsiniz. Akış şeması ya da algoritma hazırlarken çıktı olarak bizim ortaya koymuş olduğumuz şekiller burada yeşil renkte bulunmaktadır. Ne gibi? Örneğin medium motor, yani bir kepçe, kaldıraç ve benzeri bir kol hareketi, bir hareket yapıyorsak medium motoru kullanacağız. Yani sonucu oradan göreceğiz. Ya da büyük motorlarımızın herhangi birine komut vereceksek burada. Eğer araç motor ya da tank motor yaptıysak onların hareketi için bu ve şu anda move tank olan seçenek. Eğer brick'imizin ekranı üzerinden bir sonuç göstermek istiyorsak bu, bir sesli sonuç göstermek istiyorsak bu, ya da brick'imizin yani EV3'ün üzerindeki ışıklı göstergeler üzerinden bir sonuç göstermek istiyorsak da bu alanı kullanıyoruz. Yani bizim yapmış olduğumuz buradaki çalışmada 7 farklı sonuç görebiliriz arkadaşlar. Turuncu alana tıkladığımızda ise burada bakın başlama, yani başla komutu bulunmakta. Beklemeye yönelik çalışma vardır. Burada loop döngüsü, yani bir işlem gerçekleşene kadar dön. Örneğin yeşil renge ulaşana kadar şu işlemi yap gibi bir işlem sonuçlanana kadar o işlemi yap şeklinde bir komut verebiliriz. Ya da Switch adı altında bulunan buysa bunu yap, şuysa şunu yap. Aslında bir if komutu gibi düşünebilirsiniz. Döngü ya da akış şemasında oluşurken koşul bildirerek, yani buysa bunu, şuysa şunu yap tarzı bir komut kullanabilirsiniz. Ya da burada döngüyü sonlandırmaya yönelik bir komut bulabiliriz. Sarı renkli alana geldiğimizde ise EV3'ümüze bağlayabileceğimiz sensör ve motorlara, ekstra aparatlara ilişkin kontrolleri buradan yaparız. Örneğin işte blink düğmeleri, renk sensörü, jiroskop sensör, kızılötesi sensör, motor döngüleri, ısı, zamanlayıcı, dokunma, ultrasonik, enerji metre ve ses sensörü gibi sensörleri buradan kontrol edebiliriz. Tabii ki bu kontrollerden bizim setimizde bulunan parçalara ilişkin olanları kullanabiliriz. Diğerlerini tabii ki kullanamayacağız. Kırmızı alan değişken tanımlamak için kullanacağız. Aynı algoritma akış şemalarında kullandığımız gibi bir değer atamak istiyorsak, örneğin bir sayaç yapacaksak i artı 1 şeklinde gibi düşünecek olursak, o sayaç için ya da bir toplama işlemi yapıp toplama işlemi sonucunu bir değere yazdıracaksak eğer, bu alanı kullanacağız. Kullandıkça bunların ne işe yaradığını zaten göreceksiniz. Mavi alan ve açık mavi alanı kullanmayacağız. İşimiz olmayacak. Burada genellikle üst düzey çalışmalar bulunmakta. Onlarla pek işimiz olmayacak. Sağ alt tarafta şu anda fareyle işaretlediğim, yani size gösterdiğim alan ise bizim EV3 ve sensörlerle bağlantı durumumuzu gösterecek olan alandır.